Karısı doğum yapmak üzereyken kocasına prosedürden sağ çıkamayabileceği söylenir ve fedakarlığının anısına bir fotoğraf çektirir. Ancak sadece bir dakika sonra gerçekten mucizevi bir şey olur. İkiz bebek taşıyor olmasına rağmen Bridget için bu hamilelik diğerlerinden farklı değildi. Zaten evde üç çocuğu vardı ve önceki seferlerde nasıl hissettiğini tam olarak hatırlıyordu. Elbette biraz daha fazla yorgunluk ve en sevdiği kot pantolonunu daraltan daha büyük bir şişkinlik vardı ancak normalden başka bir şeye işaret eden hiçbir şey yoktu. Bu nedenle doktorun sezaryen önerisini reddetmişti. Suyunun her an gelmesinden doğum sancısına kadar tüm deneyimi yaşamak istiyordu. Ancak sonunda suyu geldiğinde ve kocası Chris tarafından hastaneye götürüldüğünde hiç beklenmedik bir şey oldu. Doktorlar ona anlamadığı şeyler söylüyorlardı. Sadece daha önce hiç duymadığı kelimeler kullanmakla kalmıyorlardı, aynı zamanda yaşadığı yakıcı acı beynini lapaya çeviriyordu. Ancak bunun olumlu bir şey olmayacağını biliyordu çünkü böyle bir ağrının normal olmadığından oldukça emindi. Üç çocuğunu doğal yollarla ve epidural kullanmadan doğurmuştu ve yine de o anlar şu anda yaşadığı kabusla karşılaştırıldığında parkta yürüyüş gibi gelmişti. Hemşireler ıkınmasını söylemeyi bırakmıştı ve doktorlar artık Chris'le konuşuyordu. Aniden bulanık bir figür tanıdık olmayan ekipmanlarla içeri girdi. Bridget ani bir yanlış basınç hissetti. Her şey çılgınca hareket eden bir kaleidoskopun içinde kayboldu. Doktorun sesi artık keskindi. "Onu kaybediyoruz efendim. Veda etmek isteyebilirsiniz." Bunu nasıl yapacaktı? Bridget onun hayatının aşkı ve çocuklarının annesiydi. Onu kesip açarlarken öylece veda edemezdi. En azından doğal doğum isteğine rağmen neden acil sezaryene razı olduğunu açıklaması gerekiyordu. Ayrıca dünyaya iki çocuk daha getirmek için bedenini ve sağlığını feda ettiği için ona teşekkür etmeliydi. Ona bebeklerinin onu asla unutmayacağını ve onu nasıl sevdiğini söylemesi gerekiyordu. Ama bunu doktorların ona vermek istediği bir dakika içinde yapamazdı. O yüzden başka bir şey yaptı. Cebinden telefonunu çıkardı, kamerayı açtı ve hızla Bridget'in fotoğrafını çekti. Bundan nefret eder diye düşündü. Darmadağınık ve açıkçası biraz da iğrenç görünüyordu. Kanlar akıyor, şiş yüzü ter ve gözyaşlarıyla kaplıydı. Ama ona göre o dünyanın en güzel kadınıydı ve hiç bu kadar zarif ya da güçlü görünmemişti. Burada ikizleri için hayatını veriyordu ve o da burada bir fotoğrafla veda ediyordu. Sonraki dakikalar bir bulanıklık içinde geçti. İki doktor karısının karnını iyice açıp çocukları karnından çıkarırken zaman akıp gitti. O anda Chris onların birbirlerinden çok farklı olduklarını fark etmedi bile. Bridget'e dikiş atmak için acele eden doktorları da fark etmedi. Önündeki yaşam ve ölüm mucizesine dair hiçbir şey göremiyordu çünkü gözleri az önce çektiği fotoğrafa sabitlenmişti. Güneş ışığı ameliyathanenin pencerelerinden içeri süzülüyordu. Bridget'ın dağınık kahverengi saçlarını ve başının hemen üzerindeki başka bir şeyi yakalamıştı. Mükemmele yakın bir hale şeklinde oluşan bir ışık çemberi. Bir kamera hatası, bir objektif hilesi ama yine de içine esrarengiz bir huzur duygusu yerleştirdi.
Titreyen parmaklarıyla fotoğrafı inceledi. Hala sağlam görünüyordu ve yumuşak bir sıcaklık yayıyordu. Batıl inançlar onun tarzı değildi ama umutsuz bir umut alevlendi. İşte o anda, o kadar saçma bir zamanda bir doktor çevresel görüşünde belirdi. Başından beri oradaydı ama Chris onu şimdi görüyordu. Yüz ifadesi şok olmuştu ama sözleri boğucu gerginliği kırdı. Karınız birdenbire daha iyi olmaya başladı. Durumu hala kritik ama son bir dakika içinde hafif bir iyileşme oldu. İnançsızlık onu boğmakla tehdit eden umutsuz bir rahatlamayla tezat oluşturuyordu. Daha iyi kelimesi kafasının içinde yankılandı. Bu bir vaat değildi ama her şeyle sarıldığı ince bir can simidiydi. Bridget'ın fotoğrafı ve açıklanamayan hale şimdi fırtınadaki bir deniz feneri gibi görünüyordu. Bu iş bitmemişti, mücadelesi bitmemişti, Bridget'ı henüz gitmemişti. Bilinci parça parça geri geldi. Önce antiseptik kokusu geldi, sonra makinelerin ritmik bip sesi. Son olarak her yerde ve hiçbir yerde olan donuk bir ağrı vardı. Bridget'ın gözleri titreyerek açıldı, konuşmaya çalıştı ama boğazı düğümlendi. Sadece zayıf bir hırıltı çıkarabildi. Hafızası parçalanmıştı. Kör edici acının sessiz anılarının arasına serpiştirilmiş korkunç kaos parçaları vardı. Sonra tanımadığı yüzler ve zar zor anladığı kelimeler vardı. Kanama, amniyotik sıvı ve mucize. Bazen zihni sürükleniyordu. Fantastik rüyalara daldı, gölgeli bir figür onu kör edici bir ışığa doğru çağırıyor ve çocuklarının sesleri uçsuz bucaksız bir boşlukta yankılanıyordu. Sonra bir gün geldi ki onların yüzleri rüyadaki bulanık görüntülerden daha fazlasıydı. Onların dokunuşları bir çapaydı ve zihni tekrar kayıp gitmekte tehdit etse bile onu her zaman gerçek dünyaya bağlıyordu. Bir hemşire sessiz bir sempatiyle çileyi açıkladı. Bridget bu kez kelimeleri anlamıştı. Amniyotik sıvı embolisi ya da A F E. Karnındaki amniyotik sıvı kan dolaşımına girmiş, akciğer dolaşımına karışmış ve kardiyovasküler çöküşe neden olmuştu. Daha kısa bir ifadeyle çocuklarını doğururken neredeyse ölüyordu. Acil sezaryen ikizleri kurtarmıştı ve doktorların hızlı düşünmesi onu bir dakika içinde kurtarmıştı. İkizlerin bahsetmişken ikisini de kucağına alabildiğinde dünyaya gelmelerinin üzerinden iki gün geçmişti ve daha farklı görünemezlerdi. Chris ona ikizlerin rahminden ne zaman çıkarıldıklarını bile fark etmediğini çünkü kafasının onunla çok meşgul olduğunu söylemişti. Ancak bebeklerinin tek yumurta ikizi olmadığını görmek çok kolaydı. Biri kız, diğeri erkek olduğu için değil, biri beyaz, diğeri siyah olduğu için. Doktorlara göre bu da bir başka mucizeydi. Genellikle karışık çiftlerin çocukları ebeveynlerinin ten renklerinin karışımı gibi görünen ten renklerine sahip olurlar. En azından Chris ve Bridget'ın ilk üç çocuğunda böyle olmuştu. Ancak bu iki bebeğin ten renkleri birbirine zıttı. Küçük oğlan babasının koyu tenini, kız kardeşi ise annesinin açık tenini tercih ediyordu. Bridget hastaneden çıkmak ve mucize ikizlerle hayatının yeni bir bölümüne başlamak için sabırsızlanıyordu. Ancak fiziksel olarak iyileşme süreci acı verici derecede yavaştı. Bazı günler sadece oturmak bile onu nefessiz bırakıyordu.
Bir zamanlar güçlü olan bedeni hainleşmişti ve zaferleri de vardı. Etrafını saran sevginin etkisiyle sessiz anlarda hastanenin kokusu hala burnundan gitmiyordu. Bu her şeyi kaybetmeye ne kadar yaklaştığının unutulmaz bir hatırlatıcısıydı. O kadar keskin, o kadar her şeyi tüketen minnettarlık anları vardı ki titremesine neden oluyordu. Çocuklarından gelen her sarılma, Chris'ten gelen her gülümseme artık hafife almadığı bir hediye gibi geliyordu. Yine de Chris farklı görünüyordu. Daha sessizdi ve bir zamanlar parlak olan gözlerinde bir gölge gizleniyordu. Gülümsüyor ve güven veriyordu ama bir mesafe ortaya çıkmıştı. Ölüme yakın deneyim ikisini de etkilemişti ama kadın hayata dönmek için mücadele ederken Chris travmanın yankısına kapılmış gibiydi. Kadın ona ulaşmaya çalıştı ama sadece elini güven verici bir şekilde sıkıp konuyu değiştirdi. Büyüyen bu uçurum yeni keşfettikleri mutluluklarına belli belirsiz bir gölge düşürüyordu. Sonra onun telefondaki fotoğrafı buldu. Nefes aldığı son fotoğraf olması gereken fotoğrafı gördüğünde ikizlerle birlikte çekilmiş ilk fotoğrafını arıyordu. Haleyi fark ettiğinde nefesi boğazında düğümlendi. O gece çocuklar gittikten sonra Chris'e bunun ruhumun çoktan gittiği anlamına geldiğini mi düşündün diye sordu. Belki de artık hep böyle kasvetli görünmesinin nedeni buydu. Hayır diye yanıtladı. O anda bunun seni koruyan bir melek olduğunu ve bana geri döneceğini biliyordum ve döndün de. Doktorlar ona veda etmesini söylediklerinde hissettiği korku kadar tüketen bir korku hiç tanımamıştı. Ve hiçbir zaman batıl inançları olan biri olmasına rağmen karısının saçının üzerindeki halenin sadece bir tesadüf olmadığını biliyordu. Yukarıda biri Bridget'ın yaşamasını istiyordu ve bu hediye için sonsuza dek minnettar kalacak.